Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an saat kaç bilmiyorum ama galiba on iki küsür ya da on iki civarlarına geliyor. Ve artık bugünlük çalışmamı bitirdim. O yüzden size yaptıklarımı göstermek istiyorum. Öncelikle bugün yirmi soru paragraf çözmüşüm, e, hız yayınlarından ama bunu okula bıraktığım için, yani yanımda değil, okulda öğle arasında çözüyorum paragraf sorularımı. O yüzden onları size gösteremeyeceğim. yirmi soru problemler, bunu Modern Problemler Soru Bankası'ndan çözdüm. Burada zaten boşumu yanlış mı yazmışım. Ee, burada mesela yirmi soru paragraf yazıyorum, ben on altı soru çözmüşüm. Yani bir test on altı soru ettiği için bence dört soruda çok bir şey etmez yani. Ee, sonrasında Özcan Aykın'dan serbest düşme konusunun videosunu izlemişim. Bu videoda yaklaşık otuz iki dakika falan sürüyordu yani. Zaten benim o videoyu dinlemem de bir saat oluyor. Yani notlar çıkartarak. O yüzden bir saatlik A Y T fizik çalışmışım. Ondan sonrasında A Y T matematik, e, V D D'den trigonometrik denklemler beceri temelli soruları değil de e, birebir ÖSYM'leri yaptım. Buraya yanlış yazmışım ama birebir ÖSYM'leri de bitiremedim. Şimdi size göstereceğim. Biraz yorulmuştum A Y T matematik çalıştığım anda. O yüzden A Y T matematik kaldı. Bir de geometride analitik kaldı. Yani o ikisini yapamadım. Ondan sonrasında okulda A Y T kimya çalışmıştım. Sıvı çözeltiler. Aydın föyünden, onu da size göstereceğim. Ve K R Akademi'nin Twin Soru Bankası'ndan da T Y T kimyadan otuz soru çözdüm. Şimdi bunları birlikte bakalım. Yani toplam yüz soru etmiş oluyor. Soru sayısı bana az geldi. Yani neden böyle oldu bilmiyorum ama e, bugün biraz matematiği ihmal ettiğimden belki olabilir. Bir de saat bazında çok fazla aslında ama mesela kimya ve fizikte konu yaptığım için soru sayısını biraz düşürmüşler. Ama olsun, önemli olan ne kadar verimli çalıştığım sonuçta. Şimdi problem sorularına bakalım. Bir de biraz hasta olduğum için sesim cızırtılı geliyor olabilir. Burada şöyle iki boşum var. Bu soruyu anladım, sonrasında bu soruyu hala anlamadım. Yani neden böyle çıkıyor bilmiyorum. Onu yarın okulda hocalarıma soracağım artık. Böyle bir şekilde bu soruyu da sonradan anladım. Buradan iki test çözmüşüm. Modern Problemler Soru Bankası'ndan. Böyle. Kenara aldım bunu. Ondan sonrasında şu Aydın'ın, şunu da göstereyim kapağını. Aydın'ın kimya föyünden on birinci sınıf A Y T. Ee, şöyle yapmışım. Biraz karışık çözdüm aslında burada. Yani böyle gözüme çarpan soruları çözdüm gibi bir şey oldu. Hani böyle yuvarlak içini alıp böyle gözüme çarpanları çözmüşüm. Şöyle koligatif özellikler çalıştım. Şunları falan hepsini okudum. Ee, bugün biraz boş dersim fazla vardı. O yüzden okul işte böyle kaynak götürüp o derslerde de etüt yaptım. Şu küçük kronometremi de götürüyorum böyle. Daha verimli geçmiş oluyor. Ee, bu şekilde buraları da yaptım. Burası da kaynama noktası ve donma noktası ilgili yerler. Şunları da yine okumuşum ama bunların sorularına geçmemişim. Formüle kadar gelmişim. Bu şekilde bunu da kenara aldım. Yani kimya çalışmam yaklaşık bir işte kırk dakika elli dakika falan sürmüş oldu bu şekilde. Şimdi A Y T matematiğe geliyoruz. A Y T matematikte trigonometrik denklemler çalışmıştım. Zaten okulda da en son bu konuyu bitirmiştik. Burada şu kısımları önceden yapmıştım. Hani bu örnek soruları ama birebir ÖSYM'ye bugün geçtim. Zaten video dersi yetmiş iki diye yazmışım.
Şu şekilde buraları yaptım mesela. Güzel bir soruydu. Onun dışında şunlar falan. Ben bu sorularda aslında trigonometrik denklemler kısımlarını yapabiliyorum. Ama yarım açı formüllerine falan gelince o kısımları tamamlamadığım için zorlanıyorum biraz. Yani bence siz orayı tamamladıktan sonra buraya geçin. Daha güzel oturur. Ben de öyle yapacağım yani mecbur. Bu da iki bin yirmi bir A Y T sorusu. Artık burada zirvede bıraktım çünkü çok yorulmuştum. Yani bunları da artık mecburen yarın, yarın yapacağım. Ee, böyle bu şekilde. Şu şey trigonometrik şeyleri de yarım açıları falan da yapmadığımı kanıtlayayım bari. Bomboş çünkü. Bu ilk kısım sinüs işte toplam fark formülleri. Tanjanta geçmemişim bile. Yani burada bilgi olarak hiç yok bunlar bende. O yüzden bazı soruları anlayamadım yani. Bağlantılı olan soruları diyeyim mesela. İşte tanjant yarım açı kullandıklarımızı bir süreden sonra anlamadım hani. İşlemleri yazdım ama belki bu kısımları hani ilk o kısım çalıştıktan sonra dönerim. Yani daha verimli olur bence. Hocanın yani direkt anlattığını yazmaktansa kendim de çözebilirim en azından. Ee, bir de en son az önce yaptığım T Y T kimya gelelim. Bunda hani böyle T Y T derslerini yani mesela kimya ya da işte fizik gibi böyle hani eritmek için çözdüğüm soruları şey yapıyorum. Gece yatmadan önce çözüyorum. Daha verimli oluyor. Bu soru bankasını yeni aldım bu arada. Şeyin, K R Akademi'nin. Evet. Şöyle Twins. Bunun bende T Y T matematiği de var. Şöyle başladım. Bundan otuz soru çözdüm. Bu ilk yanlışım. Burada şey etil alkol dediği zaman şu an hani en son biyolojide de şey gördük hani işte fermentasyon türleri falan. Orada gördükten sonrasında direkt böyle düşündüm hani etil alkol fermentasyonu <laughs> falan diye ama organik kimyaymış. Bunu yarın hocama soracağım. Bu şekilde buradan otuz soru çözdüm diye hatırlıyorum. otuz dakika sürdü, evet otuz soru. Şurada saat camını daha önce hiç duymamıştım böyle bir şey olduğunu. Bunu da yarın hocama soracağım. Neymiş acaba? Ama yani içinde bekletilen bir şey yani saatle ilgili falan mantıklı olabilir. Şöyle tam otuz soru çözmüşüm buradan da otuz dakika sürdü. Ve bu şekilde çalışmalarım. Başka bakayım. Ha, bir de şey var. Ee, A Y T Fizik'ten aldığım notlar. Bu da Özcan Aykın'ın videosundan yani. Ben de onun kamp kitabı yok ama böyle çapın föyleri var. Göstereyim. Şöyle föy föy çap var. Ee, buradan ilerletiyorum konuları. Burada da notlarım bu şekilde. Evet, atışlar konusu çalıştım. Serbest düşme. Ama bu konudan hiç soru çözemedim. Çünkü genelde sorular atışların tamamından almış. Yani böyle hani yatay atış hareketinden falan da sorular olduğu için ve ben de o kısımları bilmediğim için yapamadım. Limit hız falan da yani test kitaplarında hep karmaşık yani tüm konuyu bir bütün halinde almışlar. O yüzden bu konudan soru çözemedim. Sadece bir test çözdüm galiba. O da yedi soru falandı yani. Bu şekilde bugünüm böyle geçti. Eğer videonun devamını isterseniz lütfen yorum atın. Çünkü e, yani unutuyorum genelde çekmeyi videoları. Yani bir şekilde çalışmalarım zaten devam ediyor ama sizin de video istekleriniz beni daha da çok motive eder. Hepinize iyi akşamlar, iyi çalışmalar.